İnsanları koronavirüs aşısını bulabilmek için aylardır çalışıyor. Devam eden 169 aşı çalışması var. Ancak bunlardan ön klinik aşamasını geçebilenlerin sayısı 10'dan az. NTV ekibinden Melike Şahin, toksikoloji uzmanı Profesör Doktor Ahmet Aydın'la dünyadaki aşı çalışmalarının durumunu ve aşı çalışmalarının aşamalarını konuştu.
Salgın başladığından beri tüm dünyanın merakla beklediği ve takip ettiği en önemli şey aşı çalışmaları. Birçok ülke aşı çalışmaları yürüttüğünü açıkladı. Şu anda devam eden 169 farklı bilimsel araştırma var. Siz nasıl değerlendirirsiniz Ahmet Aydın? Nasıl gidiyor aşı çalışmalarında durum?
Aslında şu andaki gerçekten daha sabahleyin yeni öğrendiğimiz bir dokümanda bahsettiğiniz rakamdan bahsediliyor. 169 tane aşı çalışmasından bahsediliyor. Çünkü artık şu anda tüm dünyanın güçlerini birleştirmek için uğraştığı ve çeşitli grupların bir araya gelerek etkili ve güvenli bir aşının çıkarılması için yoğun bir çalışma olduğunu görüyoruz.
Şu anda aşıyı bulmaya en yakın ülke hangisi, en iyi ilerleme sağlayan?
7 aşı çalışması, işte bir tanesi şu anda basından takip ediyoruz yakın olarak Oxford Üniversitesi'nin gerçekleştirdiği, diğeri Almanya'daki BioNTech firmasının geliştirdiği, yine Amerika'da, yine Çin'den, Çinli iki firmanın, Amerika'dan bir üniversite ve bir firmanın beraber gerçekleştirdiği çalışmalarda faz 1 ve faz 2'ler devam ediyor. Bunlar hep umut verici tabii. Normalde bu klinik çalışmaların süresi çok uzundur. 7 yıldan bahsederiz. Şimdi şu anda desek ki biz yani Covid-19 için aşıyı 7 yıl içerisinde geliştirip bulacağız desek gerçekten şu anda bir anlamı yok. Avrupa İlaç Ajansı'na ilaç başvurusundaki ilk cevap, firma diyelim ki ürününü geliştirdi, EMA'ya başvurdu. İlk cevap 70 günde gelir normalde. Timeline vardır. Ama aşı için artık dediğim gibi kuvvetler birleştirilmiş, süreyi 20 güne indiriyor. Yani bütün o bekleme sürelerini, değerlendirme sürelerini mümkün olan en kısa süreye çekmeye çalışıyor.
Aşı çalışmalarının aşamalarından bahsederken faz 1, faz 2 gibi terimler kullanıyoruz ama bize uzak terimler bunlar. Faz 1, faz 2 çalışmaları ne anlama gelmektedir? Hangi aşamalardan oluşur aşı çalışması?
Bütün ilaç ve aşı geliştirmeleri başlıca iki safhada gerçekleşir öncelikle. Bir insan çalışmaları ve bir de insan çalışmalarının öncesindeki preklinik, yani insana uygulanmadan önceki kısmına preklinik diyoruz. Yani bu laboratuvar çalışmaları, deney hayvanları çalışmaları. Sonra eğer bu aşamada hem hayvan çalışmalarında hem preklinik dönemde güvenli olduğunu ortaya çıkardığımız aşılar ise artık insan çalışmalarına başlayacak. Burada başlıca 3 faz var. Faz 1, faz 2, faz 3. Faz 1'in özelliği çok az sayıda gönüllü üzerinde ve bunlar da sağlıklı gönüllüler üzerinde yapılan çalışmalar. Faz 2'de ise artık hastalığa yakalanmış insanlarda yapılacak çalışmalar ki orasının sayısı daha fazla. Faz 2'de geçerse etkili olarak ve güvenli olarak faz 3 devam edecektir. Faz 3'te ise binlerce artık hasta alıyoruz ilk çalışmanın içerisinde.
Aşı çalışmaları ile ilgili her gelişme bizi fazlasıyla umutlandırıyor. Ama aslında son aşamaya gelindiğinde bile tekrar başa dönülmesi mümkün değil mi? Bunun da altını çizmekte fayda var.
200 kişide verdiği aşının yanıtıyla belki daha büyük gruplarda 1000 kişide aşının verdiği yanıt farklı olacaktır. Yine dolayısıyla ya bu demek değildir ki evet faz 2'de iyiyiz, mutlaka bu ürünlerle bir kullanılabilir bir aşıya geçeceğiz anlamını taşımaması gerekiyor. Hep adım adım bunları göreceğiz ve adım adım nereye gittiğimizi göreceğiz.
Türkiye'de de çalışmalar devam ediyor. Erciyes Üniversitesi'nden son olarak güzel bir haber geldi. Türkiye'dekileri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'nin de aşı geliştirme, aşı üretimi için belli bir deneyimi ve belli bir altyapısı var. Türkiye'de şu anda kliniğe geçmiş aşı henüz yok. TÜBİTAK Başkanı tarafından söylendi. Sanki bu yılın sonunda hayvan deneylerini bitireceğiz diye söyleniyor.
Cevabı zor bir soru biliyorum ama bu yıl sonuna kadar aşı haberi alabilecek miyiz? Siz en yakın ne zaman bekliyorsunuz en iyi ihtimalle?
Şansımız şu, çünkü faz 3'te çok fazla enfekte olmuş hasta gerekiyor. Tabii şu anda elimizde enfekte olmuş hastada hep olacağı için bu çalışmaların sürecini hızlandırabilir diye düşünüyorum. Klinik araştırmaların hep böyle zamanı yayılmasından bir tanesi de yeteri kadar hastayı bulamamaktandır. Yıl sonu veya önümüzdeki yılın başı eminim ki bu geçen süreçte çok önemli ilerlemeler gidecektir.
Peki bir ülke aşıyı bulduktan sonra tüm dünyaya temini hemen olabilecek mi? Yani biz bütün ülkeler olarak buna ulaşabilecek miyiz?
Bu da çok zor bir soru gerçekten. Çünkü şu andaki bütün dünyadaki aşı üretim, çünkü bir üretim tesisi gerekecek bunun için. Dünyadaki tüm aşı üretim tesislerini bir araya getirsek o bile büyük bir zaman alacaktır. Diyelim ki yıl sonunda aşı hazır oldu. Milyarlarca doz, çünkü dünyadaki nüfustan bahsediyoruz, milyonlarca insandan bahsediyoruz. Bu kadar büyük dozlardakileri hemen ulaşamayabiliriz. O zaman alabilir.